İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar babacığım.
Ne yapıyorsunuz?
Yavaş yavaş tezgahımızı kuruyoruz. Fırtınadan önceki sessizlik.
Fırtına öncesi sessizliği değil mi?
Birazdan şurası.
Gösterelim.
Birazdan burası yıkılacak.
İnşallah.
Kim yıkacak?
Sen yıkacaksın.
Değil mi?
Sen kim yıkayacak?
Şimdi Serato'muzu kuruyoruz. Bilgisayarımız hazır burada. Şöyle renk verelim buna. Biri beni çağırıyor. Ses ver. Bir daha dersen bakmayacağım. İşte böyle kablolarımız, bilgisayarımız, C D player'ımız.
Sen... O, o kablo değil, onlar kablo salatası.
Saat evet, birazdan sosunu alacağız. İnşallah bu akşam güzel bir gece olacak.
İnşallah.
Hava şu anda yaklaşık otuz beş derece.
Ha, harika. otuz beş dereceden fazla. Saate bakarsak sana söylerim.
Herhalde nem oranı şurada bir yüzde elli vardır.
Nem oranı çok yüksek.
Yanan bir gün.
D J kadar
Aybalan bir kere daha bağır, el salla göreceğim seni.
D J kadar kafana taş düşsün.
O, o koca götünün altında ölür baba.
Evet evlat.
Gazamız mübarek olsun babacığım.
Amin. Hadi bakalım. Oğlum aldırma sen.
Kim o ya?